Ay maşallah be. Ay maşallah be.
Hadi bakayım. Hadi oğlum. Hadi Ümit. Ah, olmadı be.
Mert, takımı bir maestro gibi yönettin. Bu güzel futbolunu güzel bir golle süsledin ve dört bir sahadan e, galip ayrıldık. Neler söylemek istersin?
Ya vallahi biz bu anı çok bekledik. Yani üç hafta gibi bir süre geçti. Biraz geç oldu ama çok güzel oldu. Bundan sonra iyi bir seri yakalayıp devam edeceğiz inşallah. Yani bu takımın hedefi belli. Şampiyonluk. Bugün bir ateşi yaktık. İnşallah devam eder. Ya yolun sonunda şampiyonluk zaten.
Teşekkürler. İki tane usta golcü. Okan, verdiğin sözü tuttun. üç puanla e, tanıştık. Neler söylemek istersin?
Ya maç öncesinde bunu öngörüyorduk. Yani iyi bir oyunla iyi bir skorla kazanacağımızı tahmin ediyorduk. Çok bir takım iştahlı oyun dedi. Allah da nasip etti, galibiyet, galibiyetle Gol atmak bana nasip oldu. Büyü bozuldu.
Evet. Sarı Fırtına geri döndü golleriyle. üç puan, güzel futbol. dört bir skorlu maç bitti. Maç sonu düşüncelerini alabilir miyiz?
İhtiyacımız var bu galibiyete. Bugün de galip geldiğimiz için çok mutluyuz. İnşallah bu bir serinin başlangıcı. Yolumuz açık olsun. Yolumuz şampiyonluk.
dört bir galip geldik. üç puanla tanıştık. Çok güzel futbol ve sonunda üç puanla tanışmak nasıl bir duygu? Duygularınızı alabilir miyim?
Paylaşılmaz yani yaşanır. E, e, hocama, sporcularıma, seyircime, tüm Hendek camiasına teşekkür ederim. Çok iyi bir spor sonuç elde ettik.
Hayırlı olsun başkanım.
Beyler galibiyet kuzu. Abi çekin. Gel gel. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Engin abi. Gel abi. Galibiyet. Dört olur, galibiyet kuzu olur. Al al koçum, tam da şöyle görsünler fazla. Bravo.
Hocam net bir skor dört bir. İkinci maçınıza çıktınız Hendekspor, Hendekspor'la birlikte ve çok güzel bir futbol oynadı. Karşılaşma ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi şunu söyleyeyim. Öncelikle beni buraya getiren e, Hüdaverdi Bahadır Başkanım, parti yönetim kurulumuz, e, desteklerini Hendekspor'dan hiçbir zaman esirgemeyen Turgut Babaoğlu Başkanımıza desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. E, burada e, şunu söyleyeyim. Geçen hafta biz aslında talihsiz bir e, iki puan bıraktık Doğu Gücü'nde. E, geçen hafta da aslında galibiyete çok yakındık. Orada da skor bizim adımıza daha farklı olabilirdi. Ama geçen haftadan kıpırdamalar vardı. E, oyun anlamında, mücadele olarak e, usta ayaklarımız var, kaliteli ayaklarımız var. E, sahaya e, bu hafta e, oyun olarak baktığımızda, mücadele olarak baktığımızda e, daha iyi yansıdığını düşünüyorum. Oyunun başında baktığımızda e, fena başlamadık. Bir ara tutuk olduk. Tutuk, tutuk baş, e, tutuk durumumuz oldu. Sonra gol geldi. Arkadan talihsiz bir penaltı, yani e, penaltı golü yedik. Ama sonrasında e, bizim oyuncularımız oyun hakimiyetini eline aldı.
E, savunma anlamında, hücum anlamında e, doğru işler yaptı. Arkasından da goller geldi. Bizim Hendekspor olarak e, biz hafta başından beri e, bir stratejimiz, bir planımız vardı. O stratejimiz, o planımızı sahada oyuncularımız uyguladı. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinin ayaklarına sağlık. Şöyle söyleyeyim, uzun bir yoldayız, meşakkatli bir yoldayız. E, bu camia e, yönetimiyle, taraftarıyla, e, oyuncu grubuyla, ekibiyle, teknik ekibiyle beraber, çalışanlarıyla beraber aslında üst ligi hak ediyor. Biz bugün sadece güzel bir galibiyet aldık. Önümüzdeki haftalar e, daha da bu iş, bu işi daha seriye bağlayıp e, inşallah ligin sonunda ipi, ipi gösteren tarafın Hendekspor olacağını düşünüyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam, sağ olun.